Gulhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir tarifle yine sizlerleyiz. Bu güzel tarifin yapım aşamalarına buyurun beraber geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbetini yapmaya başladık. İlk önce şerbetini yapıyoruz. 2 su bardağı toz şeker koyduk tenceremize. 2 su bardağı da su koyacağız. Evet. 2 su bardağı suyu, 2 su bardağı şekeri koyduk. Bir dilim kadar limonun suyunu da sıktık, onu da kattık. Biraz karıştırıp ateşe alacağız şimdi. Evet. Ara ara karıştırarak şekerin erimesini sağlayacağız. Eridi şekeri. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir taşım kaynatıp ocağı kapatıp kenara alacağız soğusun diye. Evet, şimdi hamurunu hazırlıyoruz. Bir yumurtamız var, onu katıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuz var, onu katıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımız var, onu kattık. Yarım limon kabuğun rendesini katıyoruz. Şimdi bunu iyice bir karıştıralım. Bir paket kabartma tozumuz var, onu da ilave ettik. Bir su bardağı irmiğimiz var, onu da ilave ettik. Şimdi unumuzu azar azar ilave edeceğiz.
Evet, bir miktar daha un katıyoruz. Şimdi kaşığımızı çıkarıyoruz. Elimizle yoğuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz böyle. 1,5 su bardağı un kullandık toplamda. Evet, şimdi şekil vermeye başlayacağız. Evet, böyle yuvarlayacağız, kenara alacağız. Evet. Böyle. Bütün hamurlarımızı aynen böyle beze şekline getirip kenara alacağız. Evet, bütün hamurlarımızı yuvarladık, beze haline getirdik. Şimdi irmiğe banlıyoruz. Ve evde herhangi bulunan bir aparatla şöyle üzerine bastırıp kaldırıyoruz. Evet, şeklimiz bu. Evet, bir tane daha görelim. Şöyle irmiğe iyice her tarafını kaplattırıyoruz. Evet, şöyle üzerine şu şekli veriyoruz. Çok güzel bir şekil alıyor. Evet. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde yapıyoruz, bezelerimizin hepsini. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına vereceğiz. Kızarınca çıkaracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı fırından. Şimdi bir borcam tabağımıza alıyoruz hemen. Evet. Şerbetini döküyoruz. Şerbeti soğuk. Tatlımızın da ilk sıcaklığı çıkınca hemen her tarafına eşit şekilde dağıtıyoruz şerbetini.
Şimdi şerbetini çekmesini bekliyoruz tatlımızın. Şerbetini çekti arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Ama çok nefis oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi içini bir görelim. Gördüğünüz gibi çok güzel dağılıyor. Evet. Bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın.